Anacığım kolay gelsin. Ne yaptın bize?
Sağ ol annem. Size pekmez kaynattım.
Pekmez ne, ne pekmezi bu?
Üzüm pekmezi.
Üzüm pekmezi. Kaç saatte oldu bu? Nasıl başladın? Nasıl bitirdin? Bir anlatsana bize.
Şu anda kırk sekiz saat oldu.
kırk sekiz saattir ateşin üstünde mi bu?
Evet, hayır. Ee, bir otuz saattir ateşin üstünde.
otuz saat oldu mu?
Ha, oldu tabii.
Wow. E, incelikleri nedir peki? Üzümü ezdin. Değil mi?
Üzümü, üzümü ezdim, süzdüm.
Suyunu çıkardın. Süzdün. Çizmeleri gördük zaten. Üstünde çırpınıyordun.
Ondan sonra süzdüm, kazana koydum. Sonra bekme, pekmez toprağını koydum.
Pekmez toprağı koydun. Ne yapıyor onun özelliği ne?
Pekmez. Ondan sonra şıra yaptım.
O pekmez toprağını niçin koydun?
Pekmez toprağı onun şeyini alıyor. Ekşi, ekşisini alıyor.
Ekşisini mi? Ekşisini alıyor.
Ha, evet.
Bunun içinde toprak var mı şu anda hiç?
Şu anda toprak yok. Toprağını attık sabah.
Toprağını attınız.
Süzdük.
Çok güzel.
Ondan sonra toprağını tekrar attık. Suyu koyduk. Saat kaç? Saat sekizden beri kaynıyor.
sekizden beri kaynıyor.
Kaç saat olmuş? Bir,
Peki e, bu ne kadardı şu an görünen dibi, dibinde gözüküyor.
sekiz saattir kaynıyor.
Bu e, kaç katıydı? dört katı falan var mıydı? Buharlaşıp giden kısmı.
Evet. dört beş katı.
dört beş katıydı.
dört beş katı bu kadar kaldı.
Bu, bu kadar kaldı.
Eksiliyor.
Bu da özütü zaten değil mi üzümün?
Evet.
Tamam.
Özü bu. Eksiliyor.
Ellerine sağlık. Çok güzel gözüküyor. Şöyle yakından da bakalım.
Afiyet olsun. Güle güle yiyin.
Teşekkür ederiz anneciğim.